Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni videomla beraberiz, baş başayız. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Bugün konumuz yine bana gelen öğrenci talepleri ve 20 yılın vermiş olduğu tecrübe sonucu sizlerin ihtiyacına çözüm olacak bir sistem, bir paket, bir hizmetten bahsedeceğim. Ne bu arkadaşlar? YDS'cisiniz, YÖKDİL'cisiniz, tıp dilcisiniz, YKS dilcisiniz, fark etmez. İngilizce'de kurumsal bir sınava gireceksiniz. Ama en çok yaygın olan YDS YÖKDİL. Bu yüzden buradan açıyorum konuyu. Ve şu şekilde arkadaşlar, hocam sıfırım. Sıfırın anlamı şu. Hocam ben geniş zaman, şimdiki zaman bunları karıştırıyorum. Present tense, present continuous tense, perfect tense neydi? Have ne ifade ediyordu? Ya da passive voice diyorsunuz videoda, soruda passive voice edilgen çatıyor da edilgen bilmiyorum gibi. Bunlar arkadaşlar İngilizcenin temel gramer sorunlarıdır. Tabi bununla espri yapacağım. Türkçe eğitimi de paketin içinde veriyoruz. O da ayrı bir konu. Şimdi nedir arkadaşlar olay? Bu öğrencilerimiz, yani bana gelen bu tarz taleplerden dolayı yıllarca online kurs almışlar ya da offline eğitimler almışlar başka sistemlerden ve buralarda sıkıntı olduğu için kursları ya da sistemleri rafa kaldırmışlar arkadaşlar. Ben de bu rafa kaldırılan sistemlerinizi hayata geçirmenizi istiyorum. Nedir arkadaşlar sizler için ürettiğim, sizler için yaptığım sistem? 24 saatlik 24 ders bakın. Sadece 24 ders. Ve her dersim yarım saat, 30 dakika. Temel YÖKDİL YDS temel gramer paketi. Ne var bunun içerisinde arkadaşlar? 8 ders tense'ler. Geniş zaman, present tense, present continuous tense, simple past tense. Bunların A1, A2, B1 seviyelerinde gramerle ilgili egzersizleri. Bunların A1, A2, B1 seviyelerinde reading becerilerinin geliştirilmesi. Bunların A1, A2, B1 seviyesinde kelime etkinliklerinin yapılması. Neyi inşa etmiş olduk arkadaşlar? Siz YÖKDİL taktikler ya da YDS taktikler ya da YÖKDİL cümle tamamlama, YDS cümle tamamlama, YDS bağlaç soru çözümü. Buralara geldiğinizde o temeli çözmüş olacaksınız. Yani sonuç şu arkadaşlar. Hocam ben hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden bir kursa gitmem lazım. A1, A2, B1 eğitimi alacağımı söylediler falan falan kişiler. Ve buna 9 ay zaman ayıracağımı ve yaklaşık en aşağı 4000-5000 TL gibi bir rakam ödeyeceğimi söylediler. Bunların hiçbirine gerek yok arkadaşlar.
24 derste temel paketinizi artı HKS koçluk sistemimle beraber oluşturuyorum. Onsuz olmaz. Ve siz şunu söylüyorsunuz arkadaşlar. Bu temel paketi iyi ki de almışım. Şu an YÖKDİL YDS 55-65 hedefi için kesinlikle kendimi daha iyi hissediyorum. Psikolojik olarak motivasyonum yüksek. Gideceğim kurs ya da gittiğim kursları şu an daha iyi anlıyorum diyebileceğiniz bir temel paket. Arkadaşlar fırından yeni çıktı paketimiz. Biliyorum talep çok. Hızınıza yetişmeye çalışıyoruz. Arka planda dijitalci arkadaşlarımıza, özellikle kendi aileme, eşime ve kızlarıma. Bu arada bu çiçek bugün eşimden geldi arkadaşlar. Bana hediye, armağan. Ben de bu şekilde dursun istedim. Aslında benim başarım sizin, ailemin ve emeği olan herkesin başarısı. Biz beraber başarırken lütfen tavsiyelerimi, önerilerimi ve yaptığım hizmetleri lütfen arkadaşlar değerlendirin, edinin. Çünkü bunlar size artı olarak dönecek. Temel YÖKDİL, YDS, YKS değil gramer paketi için peki nasıl erişeceğiz hocam? İletişim bilgilerinden bana mesaj atmanız bile yeterli arkadaşlar. Ben geri dönüş sağlıyorum. Arkadaşlar bu videomu da bu şekilde bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen tekrar hatırlatıyorum. Sosyal medyada Instagram, Telegram bizi takip edin. Gönderilerimizi lütfen dikkatli inceleyin, kaydedin. İhtiyacı olan arkadaşlarınıza önerin. Özellikle YouTube kanalımızı arkadaşlar çok sık ziyaret edin. Çünkü çok değerli videolar, değerli bilgiler paylaştım sizler için. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.